Söz Bursalılardan herkese merhaba. Ayasofya tekrar tüm Türkiye'nin gündemine oturdu. Siyaset arenasında hararetli tartışma devam ederken gözler Danıştay'ın vereceği karara çevrildi. Biz de Bursalılara sorduk. Sizce Ayasofya camii olarak ibadete açılmalı mı? Bakalım onlar ne dediler? Şimdi söz Bursalılarda başlıyor. Sizce Ayasofya camii olarak ibadete açılmalı mı?
Tabii geç bile kalındı. Açılsın tabii.
Neden açılmalı?
E, bura İslam ülkesi. Mecbur açıla, açılması lazım.
Açılmalı.
Neden peki?
Bulunduğumuz e, yani şu anda Müslüman bir ülkeyiz. E, Müslümanların içinde olan bir mabetin sonuç itibariyle açılması lazım.
O yüzden
E, tabii açılsın. Çünkü İstanbul'un kalbinde olan bir mabet. Onun daha değişik örnekleri de var. Kiliseler camiye çevrilmiş. Ama bu biraz büyük olduğu için bir medya durumuna e, hitap ettiği için öyle gör ama ben bir vatandaş olarak açılmasından yanayım. Hatta açılırsa da ilk ibadeti ben yapacağım orada Allah'ın izniyle. Yani açılsın diyorum.
Ya şimdi bilmediğim konuda yorum yapmak istemiyorum. Konu alakası nedir bilmiyorum ama.
Açılmalı.
Neden?
Dinimizin gereği.
Peki sizce?
Tabii açılmalı.
Evet, evet açılmalı.
Neden peki?
Açılmalı işte, ne olursa olsun açılsın yani.
İlla ki açılmalı.
Neden?
E nedeni var, Müslüman devletteyiz, açmaması mı gerekiyor?
Açılmalı tabii. Yani bu, bu yıllardan beri kapalı durmasına ne gerek var? Açılmalı. Açılsın ki yani e, bizim e, kendi vatanımızdaki e, bir camiyi Fatih Sultan Mehmet ilk namazı kılan o. Açılmasını isteriz. Açılsın yani.
Açılmalı tabii ya. O kes tabii tabii. Açılmalı.
İnşallah. İnşallah açılır. İnşallah. İnşallah açılır. Allah nasip etsin de açılır inşallah.
Açılırsa gidecek misiniz?
İnşallah gideceğim. Allah nasip et, orada namaz kılmak için can atıyorum böyle.
Evet, çok istekli gördük.
Çok istekliyim ben. Çok. Rabbim hamdolsun. Çok.
Açılmadı ya tabii ya.
Neden peki?
Ya eski Ayasofya açılsın, ibadete hiç olmazsa Müslümanlar orada namaz kılsın, ibadet etsin. Tabii açılması çok iyi bir şey. Cenab-ı Allah bunu tabii Ayasofya diyor yani. Açılması çok çok iyi bir şey tabii.
Beyefendi neden açılsın diyor. Sizce açılmasın mı? Neden?
Tarihsel bir özelliği var. O Konstantin döneminde yapılan bir özelliktir o. Yani şimdi orayı açmak sistematik olarak baktığın zaman bu zaten yukarıdaki vatandaş ne yapıyor? İç politikada kendisine bir takım özellikler yaratmak için bu özelliği kullanıyor. Yani vatandaşı bu şeyle yapacak özellik olarak yani manipüle ediyor daha doğrusu. Ben açılmasını istemiyorum.
Siz tarih olarak kalsın mı diyorsunuz?
Tabii.
E, bu aslında e, benim kendi düşüncem. Biraz e, iki taraflı düşünmek lazım. Tabii ki açılmasından yanayız. Çünkü Fatih Sultan Mehmet e, burayı fethettiğinde e, kendisinin bir e, vaadi vardı. Bunun gerçekleştirilmesini istiyordu. Bu yönden istiyorum. Fakat bir de dış siyasete bakarsak e, sıkıntılı bir sürece gireceğimizi düşünüyorum kendi açımdan.
Ayasofya mı?
Hı hı.
Evet.
Neden peki?
Müslüman.
O yüzden açılsın diyorsun.
Açılsın diyorum.
Teşekkür.
Tabii ki açılmalı.
Neden peki?
Çünkü benim atalarımın hediyesi.
Açılmalı.
Neden peki?
Hakkımız yani. Her ülke nasıl e, işgal ettiği yere sahipleniyorsa, e, kendi e, ibadetlerini rahatça yapıyorlarsa bu ülke bizim. Biz de ibadetimizi yapmak için orayı zaten aldık. Yani bizim hakkımız.
Açılmalı kızım. Tabii öyle güzel yerlerimiz kapatılır mı? Kültürümüz açılsın. İsteriz açıldığını.
Açılmalı.
E, açılmalı tabii.
Neden?
E, Müslüman memleket değil mi bu?
Evet.
E, açılması lazım.
Vallahi ne bileyim ben, onlar büyükler verir cevabını.
Açılmalı tabii.
Neden peki?
Biz elhamdülillah Müslümanız. Açılması lazım camiler. Cuma namazını kılak, vakit namazlarını kılak. Açılma, biz İslam'ık, Müslümanık. Müslümana camisi kapanmaz.
Müze olarak kalsın.